Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Aphernix'in 8 ay önce canlı yayında çektiği Korku Evi'nin Minecraft Bedrock versiyonunu buldum. Videoya geçmeden önce lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Çünkü birkaç video atmadan önce 20 aboneydim ve sonra 28 aboneye çıktım. Abonelerim hızlandı. Bunun için çok teşekkür ediyorum. Videoya like atmayı da unutmayın. Bu arada. Eğer unutmazsam videonun sonunda bu korku evi haritasını Bedrock için nasıl indirebilirsiniz onu göstereceğim. Şimdi burada bir buton var dünyaya girer girmez. Basalım bakalım. Aa. Evet, bir nevi yayındaki gibi görünüyor ya da videodaki gibi. Tam start diyelim o zaman. Ha, ayrıca söylemeden önce arkadaşlar, Java haritasını yapanla Bedrock haritasını yapan kişi aynı değil. Yani Bedrock için yapmamış. Bu yüzden başka bir Türk arkadaşımız galiba bu. Samet 1717 adında birisi var. Türk galiba. Yani yüksek ihtimal Türktür. İşte bu haritayı Bedrock için tasarlamış. Yeniden basıyorum düğmeye. Ve tahta kırılma sesi geldi gibi. Evet, ekranda yayında böyle bir yazı çıkmamıştı ya da videoda. Ekranda şimdi position yazması gerekiyor. Evet, yine yazıyor. Ben de bu haritayı gördüm, yükledim. İşte ilk defa oynayacağım. Hani önceden oynadım diye bir şey yok ama yayını izlediğim için ben de ne yapabileceğimi biliyor gibiyim. Şimdi ses falan gelmeye başladı. Ve ses yıldırım sesiyle geldik. Burada sandık var. Kitap var bir tane. Oo, bunu çeviremeyeceğim gibi. Bu yüzden bunu sandığa geri koyacağım. Belki yüksek ihtimalle işime yaramıyordur. Buradan gidelim. Ama yayındakine göre hava daha karanlıktı. Burada biraz daha aydınlık. Şuradan gidelim. Burada bir şey var mı? Fıçı var. Ceket falan var. Kemiklere bence ihtiyacımız yoktur, almayacağım. Burada bir şey var mı? Yok. Videoda şuranın içinde bir tane kafa vardı ama bunu yapmamışlar. Şuradan gidebiliyorum. Özürler. Yani bu köylüydü de adam Stevie koymuşlar buraya ve köye geldik galiba. Burada yine bir sandık var ama hiçbir şey almayacağım buradan.
Burada başka bir şey yok galiba. Bu ne? Burada bir şey var. Etler, bir de çiğ tavşan etleri. Bunların içinde kömür var. O zaman ben bunları pişireyim çünkü oyun kolayda olmadığı için acıkacağız. Şimdi ben bunların hepsinin pişmesini bekleyeceğim. O sırada videoya like atıp abone de olabilirsiniz. Ayrıca Brawl Stars videosunu merak ediyorsanız bayağı ilerledim. Yani ne diyeceğimi bilemiyorum şu anda. Bir tane sıkıntı, yani ters bir sıkıntı oluştu. Ters dediğim, yani iyi bir haberim var. Çark videosunu da kendimde çekebilirim. Tabii ikinci çark videosu yakında gelecek. Yani yakında dediğim umarım gelir. Ben şimdi bunların hepsini pişmesini bekleyeceğim. Bunların hepsini pişmesini bekleyip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, hepsi pişti. Ve burada bir tane topraktan tünel gördüm. Yayının tamamını izlemediğim için korku evinin içine girince ne yapacağımı bilmiyorum. Galiba burası korku evi diye hatırlıyorum. Evet, bence öyle. İki yol var. İlk önce şuradan gideceğim. Bakalım burada ne var. Burada yine bir ev var ama içi boş. Burada ne var? Abi sandık. Tahta kılıç. Bir tane şey, neydi adı bunun? Video fer. Bunun ismi değiştirilmiş. Normalde böyle değildi. Mantar güveci gibi bir şeydi. Değiştirmişler de buradan nereye gidiyoruz? Bu ne? Aa, Shrek. Shrek easter egg mi? Shrek'in evi lan burası. Bir dakika, oyuna şey... Ha, anladım arkadaşlar. Burada diyor ki haritayı bitirerek easter egg'leri oyna. Yani haritayı easter egg eklemeleri de güzel olmuş ama galiba burası yanlış yol. Bir tane buton bulmamız gerekiyor. Diğer tarafa koşarak gideceğim. Sonuçta yemeğim var. Bir de sizi bekletmek istemiyorum. Bir bakalım şuraya. Hop. Evet, burada sandığımız var. Ve içinden bir tane düğmeyi çıkardık. Şimdi gidelim bakalım. Şunu koymam lazım buraya. Basınca açılıyor. Yani tamam, Java için bu haritayı nasıl yaptığınızı bilmiyorum ama Bedrock için nasıl yaptığınızı onu düşünüyorum. Yani şu anda aha. Köylü şu anda bakıyor ve oyun bana ses yapma dedi. Yani ses yapıyorum biraz ama neyse. Ayrıca burada kapıyı açamıyorum. Zile basacağız mecburen. Zil sesi gelmedi ve ne oluyor? O ses ne? Lan ne oluyor? Ay kaçtı. Normalde öyle ses gelmiyor diye hatırlıyorum. Hasar yedi ama şuradan bir baksam. Gelmiyor ki. Abi gürültüsü artıyor. Üzerinde zayıflık efekti var. O tip ne lan?
Şu anda bana bakıyor ama gelmiyor. Aa, kör kaldım. Ne oluyor? Kaçıyorum. Kaçamıyorum çünkü bulantı ve kör. Ne oluyor lan? Aa, karşımda. Gelme. Ay çok korktum. Bağırmadım en azından. Şu anda bulantı efektiyle birlikte şu anda ses falan gelmiyor ve yükleme ekranı geldi. Normalde oyunun burasında yükleme ekranı gelmiyor diye hatırlıyorum. Neredeyim? Bu ne sesi lan? Fermuar ses. Fermuar mı açılıyor abi? Bir sesler duyuyorum ama etrafı göremiyorum. Çünkü etrafımda bir şey var. Ve macera modunda olduğum için kıramıyorum. Bulantı ve körlük efekti yine geldi ve evet, hapishanedeyiz. Arkadaşlar eğer videoya like ve abone atarsanız bir anda bu hapishaneden çıkabilirim. Altın kırılacakmış diye biliyorum. Eğer like atıp abone olsanız altın kırılacak ve buradan kaçacağım arkadaşlar. Ve birisi galiba abone olup like attı ve böylece kaçtık. Ayrıca hasar yeme sesi. Bir dakika lan. Hasar yeme sesi Roblox sesiyle aynıydı. Neyse. Bu ne? Evin bir yerinde vana açıldı şu anda ama neyse. Oyunun kasıyor nedense. Elma ve günlük. Ha. Evin altı farklı yerinde vana varmış. Bunları açmamız gerektiği yazıyor. Mesela bir tanesi şu anda burada açtım. Şuradan geçebiliyorum. Bedrock'ta gibi. Böyle. Ve şurada yine bir şalter gördüm. Onu da açalım. Ama ne olduğunu bilmiyorum. Dungeon. Bunların içinde köyler var ama takas yapabiliyorum. Tabii işler var gibi görünüyor. Neyse şunları da açtım. Ama şurada kamera odası var. Kameralar bakabiliyor muyuz? Java yayında ya da videoda işte bakamıyorduk. Oha, bunu Bedrock'ta yapmışlar, inanamıyorum. Demek ki Bedrock'ta yapabilmişler de Java'da yapılmamış. Demir golem yine böyle. Aşağı kata inelim o zaman. Burada yapacağımız başka bir şey var mı? Yok gibi. Burada galiba bir şey yok diyecektim ki vana varmış. Tabii katil nerede bilmiyorum şu anda. İki tane vanayı açtık. Üçüncüsü nerede? Şurada. Abi katili gördüm ama beni görmedi o. Aşırı hızlıydı. Galiba üzerinde hız efekti var. Buradan atlayabiliyorum ama şu merdivenlerden mi gitsek?
Abi katil orada. Sanki benim burada olduğumu biliyor gibi orada bekliyor. Ama aşağıda yüksek ihtimalle vanalar var. O yüzden aşağı inmem gerekiyor. Çünkü iki tanesini açtım. Burada ne var? Aa, kalkan var. Bunun saldırılarını bloklayabiliriz o zaman. Ayrıca köylere çıkardığım için aşağı falan inmişler. Baksanıza. Üçü de burada. Gitsene bir anda. Abi. Allah billahi. Abi bu köylere saldırıyor. Tüylerim diken diken oldu şu anda. Çünkü öldüm. Bu video bayağı uzun olabilir. Ben buradan mı indim? Ay bir şeyler oluyor. Şurası. Aa, burada bir tane buton var. Bu mu? 6 tane vanayı açınca burası açılacakmış diyor da. Burası neresi? Bir bakalım burada ne var. Abi katil arkamdan gelmez değil mi? Şöyle yukarı çıkalım. Evet. Ve böyle bir yere geldik. Burada bir vana var. Aa, burası kapalı olan 3 yerin açılmasını sağlıyor. Tam üçünü de açtım. Şimdi geri gidelim. Abi hasar yeme sesi Roblox'takiyle ciddiyim aynı. İstersen Roblox oynayan varsa girsin. Hasar yesin bir kere. Aynı olursa da göreceksiniz. Şu anda 3 vanayı açmışız. 6 vana var. Yani 3 tanesi yarısı bitti öyle. Abi katil orada görüyorum. Ama buga girdi galiba. Ay ben fark etmeden şuradan geçebilirim. Burası açılmış galiba. Çünkü burası kapalıydı. Evet, bahçedeyiz. Bahçede bir dakika. Evet, bahçede bir tane daha buton varmış. Yani şalter ya da vana gibi bir şey. Arıyorum şu anda ve bir yer bulduk galiba. Evet, kapı var ve kan var. Aa, burada. Ne oluyor oğlum? Oyun içinden müzik çalıyor. Hayda. Ay şimdi bunlar beni sıkıştırdı. Kalkanı dayanır mı ki? Abi kalkanın dayanıklılığı çok hızlı gidiyor. Ya isterseniz beni bir rahat bırakın. Dokularını da değiştirmişler bunların. Abi ben bunlardan nasıl kurtulacağım? Koşsam abi öldüm. Onların doğduğu yere gidebilirim çünkü gördüğüm kadarıyla yani bir tane buton daha orada. Evet, aşağıdan bir anda bana jumpscare atarsa oyundan direkt çık yapacağım.
Köylü resmen IQ'su düşük galiba çünkü hala beni yakalayamadı. Onların doğduğu yere gidebilirim. Çünkü bir yer kırıldıktan sonra onlar çıktı dışarıya. Şimdi koş. Koş. Koş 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 koş. Açtım. Açtım ama sandık var orada. Abi ya. Kalkan kırılacak. Gittim, gidemiyorum. Hadi ya insansız beni rahat bırakın. Ya açamıyorum. Eğilme modunda sandığı açamıyorum. Şöyle güvenli bir yere geçeyim. Öldük. Kalkan dayanıklılığı çok az. Ama en azından şeyi de açtık. 2 vana kaldı. Bu nedenle aşağıda 3 2 tane daha vana olmalı. Çünkü bu katlara baktığımda hiçbir şey yok. Köylü hala orada. Abi o köylü abi saldırısı 6 F4. Abi bir dakika lan. Abi nasıl dışarı çıkabiliyoruz da kapıyı katman kayası koymuşlar. Ay, merak ettiğim şey o nasıl buldukları olabilir. Abi F'den bakacağım da. Abi orada ne yapıyorsun sen? Bir nevi dalga geçmek için. Abi şuraya baksak mı diyorum ama. Ay beni gördü. Vallahi beni gördü. Alt F4. Abi kalkanımı kırdı. Şaka mı bu? Olan bir tane vur. La yok kafa. Bir dakika lan, benim beynim yandı. Adam bana vurdu. Kalkan kırılma sesi geldi ama kırılmadı. Böyle bir şey olabilir mi? Abi şu anda laboratuvar var bir tane. Abi ödümü patlattın lan. Arkadaş bu ne kadar güçlü bir şey ya. Delireceğim ama. Neyse ben oyunları yayında videoda göstermesem iyi olacak çünkü kaç kere öldüğümü ben de bilmiyorum. Bu yüzden vanaları açıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, alttaki laboratuvar vanasını da açtım ve son olarak yukarıda bir tane vana varmış. Yani burada. Burada fıçılar var. Bakacağım. Belki, aa, altın elma vallahi çıktı altın elma. Suları ne yapacağım ben? Bunda ne var? Buton var bir tane. Dur bir dakika, bu demek ki son şey bir butonla alakalı. Aa, vana burada. Bunu da buraya koysak açıldı. Ama açıldı da. Bu ne? Aa, bunları çıkardım. Bir dakika, bunun içinde sandık var.
Sandığın içindeyse hiçbir şey yokmuş. Çok fazla yıldırım çakıyor ve şunu da açtım. Kazan dairesine erişebiliyoruz dedi. Elmaları da alıyorum çünkü açlık biraz bastırıyor bana. Şimdi aşağı kata inmem lazım. Köylünün yine bulunduğu yere. Yana, yine bana bir jumpscare atmaz umarım. Tabii şu an nerede bilmiyorum. Evet arkadaşlar. Burada şimdi bu butona basmam gerekiyor. Ama köylü yok değil mi? Yok. Tamam. Burada köylü mü var? Yok yok. Tamam tamam bastım. Vagon sesi geliyor. Yüksek sesli ne oluyor? Şaka mı bu? Evin altı kırıldı resmen. Bu ne? Videosta falan var. E bu bende vardı. E. Ay burada jumpscare verecek galiba. Bir bakalım. Ha. Bu ne lan? Lan arkadan garip bir müzik çaldı. Lan ben ne yaşıyorum abi? Galiba bu easter egg'di ya. Hayda, Minecraft müziği de kısık. Bunda ölmüş bir abimiz var. Burada bir şey yok. Bunda bir şey yok ama F5'ten bakıyorum. Bakamıyoruz. Baktım. Ama bir şey yok. Burada bir tane şey var. Merdiven var. Evet ama buradan sonra bu şey bayağı devam edecek. Bu yüzden burada videoyu bitiriyorum. Eğer bu videoya da 10 like gelirse bunun ikinci bölümünü çekmeyi planlıyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. 10 like gelirse bunun ikinci bölümü videoda dediğim YouTube'da bulunacak. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.